Biotrend Enerji Doğu Bölgesi Entegre Katı Atık Bertaraf Tesisi. 2017 yılında ihalesi alınarak 2018 yılında LFG üretim tesisi enerji üretimine başlamıştır. Üzeri toprak örtüsüyle kapatılarak içerisine yerleştirilen delikli borular vasıtasıyla gaz toplanarak enerji üretim tesisine iletilmektedir. 2 adet enerji motoru bulunmaktadır. 2.4 MW kurulum gücüne sahiptir. 2.3 MWh üretim yapılmaktadır. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Doğu Bölgesi Entegre Katı Atık Bertaraf Tesisi 2020 yılında ihalesi firmamız tarafından alınmış olup, 2021 yılında yatırımların büyük bir kısmı yapılarak enerji üretimine başlanmıştır. 24 saat boyunca atıklar atık kabul bölgesine yönlendirilerek işleme alınıyor. Evsel atıkların değere dönüştüğü tesiste günde 1200 ton atık işleniyor. Ayrıştırma fabrikası 40 ton gün saat çift hat olarak faaliyet göstermekte. Poşet açıcıya aktarılan atıklar mekanik ayrıştırma için hazır hale getiriliyor. Çelik palette konveyörler vasıtasıyla taşınan atıklar döner tamburda ilk mekanik ayrıştırmaya tabi tutularak organik ve inorganik olarak ayrılıyor. İnorganik atıklar balistik separatörde 2 boyutlu ve 3 boyutlu olarak ayrılıyor. Optik ayrıcı PET, HDPE, LDF gibi ambalajları insan gücünü azaltarak %90 üzerinde verimlilikle çalışmakta. Manyetik separatörler vasıtasıyla metal ve türevleri toplanıyor. Tasniflenen geri dönüştürülebilir atıklar preslenerek balyalar halinde depolanıyor. Balyalanan atıklar lisanslı geri dönüşüm firmalarına gönderilerek ekonomiye kazandırılıyor. Toplanan organik atıklar biyoreaktörlerde hızlı fermantasyon işlemiyle metan gazına dönüştürülüyor. Yılda 40 milyon metreküp biyogaz üretilerek enerjiye dönüştürülüyor. Kalan bakiye atıklar ve kompost olmayan organikler düzenli depolamaya aktarılarak biyogaza dönüştürülüyor. Elde edilen biyogazlar biyolojik desülfürizasyon yöntemiyle saflaştırılıyor. Chiller ünitesinde soğutulan biyogaz motorlara aktarılarak elektrik ve ısı enerjisine dönüştürülüyor. Üretilen 4.2 MWh elektrik enerjisi şebekeye aktarılırken ısı enerjisi biyometanizasyon prosesinde kullanılıyor. Biyoreaktör yatırımı. Her biri 3500 metreküp hacminde 2 adet biyoreaktör yatırımı yapılmış, 2 adet yatırım yapım aşaması devam etmektedir. ATY projesi. ATY projesi, bakiye atıklar ATY prosesinden sonra yüksek kalorifik değerli alternatif yakıt olarak kullanılması planlanmaktadır. Gaz motoru sayısı. Her biri 1414 kW gücünde 5 adet gaz motoru bulunmaktadır. 2022 yılında biyoreaktör inşaat çalışmaları tamamlandığında 7 MWh elektrik enerjisi üretilmesi planlanmaktadır.
Düşük Karbon Kahramanı ödülüne layık görülen Biotrend, karbondioksit emisyonunu engelleyerek doğaya katkı sağlıyor. Hızlı büyümeye devam eden güçlü yapısıyla Biotrend, Doğu Bölgesi Entegre Katı Atık Tesisi olarak ülkemize değer katıyor.
Biotrend, Biotrend.